El Fatiha ve as-salavat. Allahümme salli ala Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım, cumanız mübarek olsun.
Allah razı olsun Efendimiz.
Allah Teala'nın hepinize sonsuz mutluluklara ulaştırmasını dileriz inşallah. Cuma müminlerin bayramıdır. Her cuma uzak mesafelerden insanların bir araya gelip birlikte olması Allah Teala'nın temel emriydi. Ve de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında en uzak yerlerdekiler bile orada bulunmaya çalışıyorlardı. Cuma, icma, mecmu kelimeleri hep aynı kökten gelir. Birlikte olmak, bir arada olmak, toplanmak manasına geliyor. Ve yeni bir cuma sevgili kardeşlerim. Bir cuma günü gene toplandık. Allah'a sonsuz hamd, hamd ve şükrederiz. Her cuma müminin bayramı. Bizler bir aradayız. Evvela kendi kendimize şu suali sormalıyız. Allah için miyiz? Hepimiz Allah için yaşamalıyız sevgili kardeşlerim. Sadece Allah için. Eğer kalbimizde bu varsa o zaman dünyada hiçbir kuvvet bizi yenemez. Allah için yaşıyorsak her şey Allah için. Öyleyse Allah'ın Resulü'nün bu konudaki fonksiyonu nedir? Fonksiyonu kendisine ait değildir. O Allah'ın tasarrufundadır. Öyleyse yaptırdığı her şey mutlaka en güzelidir. İşte gene bir cuma, gene bir konuşma, gene kalplerin bir araya gelmesi, Allah'a daha bir yakın olmak, Allah'ı hissetmek yanı başımızda, bizlerle birlikte kalplerimizde. <clears throat> Evvela bizim kalplerimiz bir tek bir kalp. Sonra da Allah o kalbi aydınlatıyor. Evvela hepinizi, herkesi sever. En az sevdiğinden en çok sevdiğine doğru insanlar bir sevgi terazisi altında değerlenirler Allah-u Teala'nın karşısında. Öyleyse burada şu anda dünya üzerinde Allah'a en yakın olan o kişi biziz. Ve sizler bizim etrafımızdasınız. Allah'a en yakın olan topluluk.
Sevgili kardeşlerim, Allah hepinizi seviyor, çok seviyor. Biz hepinizi seviyoruz, çok seviyoruz. Sizler birbirinizi seviyorsunuz, çok seviyorsunuz. Öyleyse bu sevgi güneşinin altında o sevginin ısıttığı kalplerimizle yaşayalım. <clears throat> Bilelim ki Allah Teala'nın hepimize verdiği temel emir sevmektir. Şeytanın da istediği tek bir şey vardır hepinizden, birbirinizden nefret etmeniz. Sakın sevginin dışında bir hususa kalbinizin pencerelerini açmayın. Bir şey gibi kalplerinize hep Allah'tan gelen sevgi doğsun. Kalpleriniz birbirinize karşı her zaman sevgi dolu olsun. Sevginin aydınlığı içinde yaşayın. Ve nefret karanlığı temsil eder. Ama sevgi nurdur. Allah da nuru yaratmıştır ki insanların kalbi o nurla aydınlansın. Muradı ne? Muradı evvela Allah'a ait olan bir varlığı, ruhumuzu onun gerçek sahibi olan Allah'a teslim etmemiz. Bu birinci aşama. Ama sırasıyla ruhumuzdan sonra veçimiz, veçimizden sonra nefsimiz, nefsimizden sonra irademiz hep Allah'a bir sıra dahilinde teslim olmak için, Allah'a teslim edilmeleri için bize emanet olarak verilmiştir. Hepsini sırayla Allah'a teslim etmekle hepimiz vazifeliyiz. <clears throat> Cehennemden kurtulmak mı? Bir tek dilek yeter. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse, gerçekten böyle bir dileği kalbinde muhafaza etmişse, kalbinde gerçekten böyle bir dilek varsa, dilediği anda kurtulmuştur cehennemden. Allah Teala onu yalnız bırakmayacaktır. Mutlaka mürşidine ulaştıracaktır. Mürşidine ulaştıktan sonra ruhu vücudundan ayrılacaktır. Allah gene yalnız bırakmayacaktır. O kişinin ruhunu, eğer o kişinin yeterli ömrü varsa, sekiz on aylık bir ömrü, mutlaka kendisine Allah ulaştıracaktır. Ne ifade eder bu sevgili kardeşlerim? Bu Allah'ın bizi ne kadar çok sevdiğini ifade eder. Çünkü böyle bir olayın gerçekleşebilmesi, nefsimizin kalbinin yüzde elli birinin nurla dolmasını otomatik olarak sonuçlandırır. Yani dünya mutluluğunun yarısı Allah Teala tarafından Allah'a ulaşmayı dileyen herkese otomatik olarak hediye edilir. <clears throat> Peki cennetlerden ne haber? Allah'a ulaşmayı dileyen bir kişi birinci kat cennetin sahibidir. Ulaşan, tabiyetini gerçekleştiren kişi ikinci kat cennetin sahibidir. Ruhunu Allah'a hayattayken ulaştıran kişi üçüncü kat cennetin sahibidir ve bunu o kişi yapmaz. Her ne kadar ruhunu Allah'a ulaştıran kişi diyorsak da ruhunu Allah'ın kendisine ulaştırdığı kişi demek doğrusu. Ve o kişi üçüncü kat cennetin sahibidir. Nefsinin kalbindeki afetlerin yüzde elli biri yok olmuştur. Bu sebeple dünya mutluluğunda yarısı onundur. Ama ezan tamamlandı. Biz hemen namazımızı kılalım inşallah.